Evet çocuklar, bugün size e, Türkçe dersinde hikaye haritasından bahsedeceğiz. Aslında hikaye haritası diyoruz ama ortada bir harita falan yoktur. Yani e, bunun ismi böyle konmuştur ama okunan hikayeden bazı soru, soruların cevaplarının bulunması istenir. Ve bu soruların cevaplarına da hikayenin haritası denir. Aslında hikaye haritası demek, yani bir çocuğun okuduğu bir hikayede e, kesinlikle anlaması gereken, bilmesi gereken e, sorular vardır. Bu hikayede ne yaşanmıştır? Yani bu hikayede olay nedir? Bu hikayenin kahramanı kimdir? Bu hikayede başka kişiler var mıdır? Bu hikayede olay nerede yaşanmıştır? İşte bir köyde mi, bir evde mi, bir sınıfta mı, denizde mi? Bu, bu hikayede olay ne zaman yaşanmıştır? İşte üç yıl önce, beş yıl önce, kışın, bir, bir, bir gece gibi. İşte hikaye haritası den, dendiği için mesela böyle şekiller görebilirsiniz. Yer, kişiler, olay, zaman. Daha değişik karşınıza hikaye haritası şeklinde şekiller çıkabilir. Bu sizin kafanızı karıştırmasın. Aslında Türkçe demek, edebiyat demek, yazı demektir, estetik demektir. Çok fazla şekile takılmanızı tavsiye etmiyorum. Mesela benim en çok önerdiğim ve uygulamak istediğim hikaye haritası budur. Yani öğrenci güzelce yazısıyla yazar buraya. Şimdi burada küçük bir hikaye okuyacağız ve bu hikayenin haritasını çıkaracağız. Yani hikayenin kahramanını, yerini, zamanını ve olayını bulacağız. Şimdi size burada küçük bir tavsiyem olacak. Uygularsanız çok rahat edersiniz. Ben böyle durumlarda önce hikayeyi bir kere okuyorum. Daha sonra da ikinci okuyuşumda bu soruların cevaplarını tek tek bularak, yerlerini çizerek cevaplamaya çalışıyorum. Şimdi iki çocuk ve ayı. Güzel bir yaz günüydü. İki çocuk ormanda geziniyordu. Birdenbire önlerine bir ayı çıktı. Ayıyı görür görmez çocuklardan birisi ağaca tırmandı. Diğeri ise çaresiz ölü gibi yere uzandı. Ayı yerde yatan çocuğa yaklaştı. Burnunu uzatarak çocuğu kokladı, kokladı. Sonunda homurdanarak başını salladı ve uzaklaştı.
Ağaca saklanan çocuk ağaçtan inerek yerde yatan arkadaşının yanına geldi, gülerek ona, "O ayı senin kulağına bir şeyler fısıldadı. Ne dediğini bana da söyler misin?" dedi. Yerde yatan çocuk, "Ayı bana tehlike sırasında seni yalnız bırakanlarla dost olma dedi" diyerek cevap verdi. Bu hikaye benim çok hoşuma gidiyor. Şimdi ben e, tabii ki siz de anlamışsınızdır ama şimdi tek tek hikayenin üzerinde bulacağız. Şimdi güzel bir yaz günüydü. Bakın, güzel bir yaz günüydü. Yaz günüydü. Şimdi burada ne var? Zaman var değil mi? Ne zamanmış? Güzel bir yaz günüymüş. Şimdi gelelim diğer tarafa. İki çocuk ormanda geziyordu. Birdenbire önlerine bir ayı çıktı. Ayıyı görür görmez çocuklardan biri ağaca tırmandı. Şimdi burada iki çocuk ormanda geziyordu. Ormanı çizeceğiz. İki çocuk diyor. İki çocuğu çizeceğiz. Bakalım birine isim filan verecek mi? Diğeri ise çaresiz ölü gibi yere uzandı. Ayı yerde yatan çocuğa yaklaştı. Burnunu uzatarak çocuğu kokladı, kokladı. Sonunda homurdanarak başını salladı ve uzaklaştı. Ağaca saklanan çocuk ağaçtan inerek yerde yatan arkadaşının yanına geldi. Gülerek ona, "O ayı senin kulağına bir şeyler fısıldadı. Ne dediğini bana söyler misin?" dedi. Yerde yatan çocuk, "Ayı bana tehlike sırasında seni yalnız bırakanlarla dost olma dedi" diyerek cevap verdi. Şimdi kahraman kim burada? İki çocuk. İki çocuk ama isim vermemiş. Bakın bu çok güzel bir şey. Burada çok güzel bir örnek var. İki çocuk, iki çocuktan biri diyemezsin. Burada asıl kahraman kim? Yere yatan çocuk. Evet. Yere yatan çocuk diyeceğiz. Çünkü belirtmemiz lazım. Yere yatan çocuk. Çocuk. Peki yer neresi? Bakın orman. Ormanda olmuş bu olay. Zaman neresi? Bakın yaz. Yaz günü diyeceğiz. Bu kadar. Yaz günü. Olay ne? Şimdi olayda öğrenci tutuyor. Ne yapıyor biliyor musunuz? Buradaki hikayenin aynısını yazıyor. Yok kardeşim öyle değil. Kısacık yazacaksın. Ne yapacaksın? Bir cümleyle, bilemedin iki cümleyle bunu anlatacaksın.
İki çocuk ormanda, iki çocuğun ormanda gezerken ayıyla karşılaşması. Olay bu. Bu kadar. Yani olayı bu şekilde kısa, kısa ve öz yazacağız. İki çocuğun ormanda gezerken bir ayıyla karşılaşması. E biz bu olayın hepsini anlatmamış olduk. Ama biz olayın çerçevesini anlattık mı? Merak eden okusun. Böyle düşüneceğiz. Yani bir olayı bu şekilde özetlemiş olduk. Şimdi gelelim diğerine. Kurtla leylek. Şimdi burada da burada ben yavaş okuyacağım ama birinci okuyuşta soruların cevabını bulmaya çalışacağız. Kurt günün birinde oburluğu yüzünden büyük bir tehlikeyle karşılaştı. Kim? Kurt karşılaştı. Ne zaman? Günün birinde bakın. Oburluğu yüzünden büyük bir tehlikeyle karşılaştı. Neredeyse ölüp gidecekti. Ağaçların arasında et yerken boğazına bir kemik takılıp kalmıştı. Soluk alamıyor, gözünden oluk oluk yaşlar akıyordu. Üstelik yardım istemek için bağıramıyordu da. Tam bu sırada oradan bir leylek geçiyordu. Bakın, yeni bir karakter çıktı, leylek. Kurt işaret ederek onu yanına çağırdı. Açık ağzını göstererek inledi. Leylek durumu anlamıştı. Gagasını kurdun ağzına sokup boğazındaki kemiği çıkardı. Kurt derin bir soluk aldı. Şimdi burada olay kimin başından geçiyor? Şimdi burada iki tane karakter var. Kurt da var, leylek de var. Ama olay kimin başından geçiyor? Kurdun başından geçiyor. O zaman kahraman kurt. Evet, yer neresi? Neredeyse ölüp gidecekti. Ağaçların arasında et yerken boğazına bir kemik takılıp kalmıştı. Şimdi çocuklar, burada da önemli bir, bir durum var. Şimdi yer açıkça yazmıyor, okul yazmıyor, bahçe yazmıyor, hayvanat bahçesi yazmıyor. Ama ben şunu düşünebilirim. Til, kurt nerede olur? Ormanda olur. Günün birinde ağaçların arasında diye ipucu veriyor. O zaman ben buraya ormanda yazıyorum. Bakın. Böyle karşınıza çıkabilir. Ormanda. Zaman ne? Zamanı vermemiş. O zaman ben de buraya diyeceğim günün birinde.
Ne yapayım yani? Yalan mı söyleyeyim değil mi? Orada günün birinde diyorsa ben de günün birinde yazacağım. Şimdi gelelim olaya. Yine bir cümleyle kurmaya baş, kurmaya çalışacağız. Nasıl kuralım? Kurt, kurdun boğazına ne takılmış? Boğazına kemik takılan kurda, yar, e, kurda yardım eden Leyli'yi anlatıyor diyelim. Boğazına kemik takılan kurdun yardımına yardımına koşan leylek anlatılıyor. Evet, bakın özetlemiş olduk. Evet, şimdi bunu da anlattık. Gezi. Gelelim buraya. Şimdi burada da şöyle bir şey yapacağız. Bir gezi sırasında Atatürk, bakın Atatürk'ü çiziyorum. Bir gezi sırasında diyor. Orayı da çizelim. Mehmetçiğe, Mehmetçiğe sen güreş bilir misin diye sordu. Mehmetçiği yanındakilerden en kuvvetli görünen, görünenler ile güreştiren Atatürk, genç askerin her zaman üstün geldiğini görünce neşelendi. Ayağa fırladı. Haydi bir de benimle güreş dedi. Asker, atam senin sırtını yere yedi düvel yere getiremedi. Bir Mehmet mi bu işi başarır? Atatürk'ün gözleri doldu ve ağlamamak için gülmeye çalıştı. Şimdi buradaki olayın kahramanı kim? Şimdi burada çocuklar, yani Atatürk'ü görünce herkes bunun, bu olayın kahramanının Atatürk olduğunu zannediyor. Ama buradaki kahraman Mehmetçik, değil mi? Mehmetçik. Evet. Yer neresi? Gezi sırasında diyor. Atatürk Mehmetçiğe sormuş. Burası bir askeri kışla olabilir mi? Askerlerin olduğu bir ortam diyebiliriz bakın. Askerlerin Şimdi çocuklar bakın, burada bu yazmıyor ya nerede oldu. Yani kesin bir kışla diye bir yer yok. İşte ne bileyim askerlerin e, e, talim yaptığı bir yer demiyor. İşte burada bunun cevabı yok. Ben bunu yapamam, aman bu da kalsın filan demeyeceğiz. Yani farz edelim ki öğretmeniniz yazılı yapıyor ve böyle bir soru sordu. Sen askerlerin olduğu bir ortam diye cevap versen buraya, öğretmenin buna kesinlikle e, bu cevaba yanlış diye, diyemez. Çünkü bu doğru bir cevaptır bu. Zaman ne? Bakın biz bir gezi sırasında Atatürk Mehmetçiğe sen güreş bilir misin diye sordu. Yani burada zaman geçmiyorsa onu da yazmayabilirsin. Muhtemelen bu e, bir gün içinde bir zamandır. Gün içinde bir zaman yazalım. Gün, gün içinde bir, bir zaman dilimi. Evet. Olay ne? Şimdi olay, yani gerçekten şunu yazabilmek çok önemli. Atatürk'ün, Atatürk ne yapıyormuş? Bir gezi sırasında Mehmetçik'le arasında geçen diyalog diyebiliriz değil mi? Atatürk'ün bir gezi sırasında e, Mehmetçik'le arasında geçen diyalog diyebiliriz. Bu diyalogdan ne yapmışlar? Bir tane hikaye oluşturmuşlar değil mi? Evet. Devam ediyoruz. Şimdi Türk kadını. Evet. Şimdi bunu da yapalım bakalım. Cumhuriyet ilan edildikten sonra Atatürk Tarsus'a geldi. Şimdi ne zaman? Cumhuriyet ilan edildikten sonra. Neresi bu? Tarsus'a geldi. Kendisini karşılayan halk arasında İstiklal Savaşı kahramanlarından Adile Çavuş da vardı. Şimdi Atatürk var, Adile Çavuş var kişilerden. Bu iri yapılı esmer kadın Atatürk'ü görünce yere kapandı. Ağlayarak toprağı öptü. Dedi ki, senin bastığın yerlere kurban olayım. Atatürk Adile Çavuş'u omuzlarından tutup kaldırdı. Kahraman Türk kadını, sen yerde sürünmeye değil, omuzlar üzerinde yükselmeye layıksın dedi. Şimdi Şimdi burada iki tane karakter var. Biri Atatürk, birisi de Adile Çavuş. Şimdi çocuklar, burada kahraman kim? Yani kahraman olayın e, olayın e, olay etrafında dönen kişidir. Hani böyle sinemalarda, filmlerde başroller olur ya, o şekilde. Şimdi Atatürk mü kahraman, Adile Çavuş mu? Şimdi Adile Çavuş e, Atatürk'ün bastığı, bastığın yere kurban olayım diye toprağı öpüyor. O da ona bir şey söylüyor. Omuzlarından tutup kaldırıyor. Kahraman Türk kadını. Sen yerde sürünmeye değil, omuzlar üzerinde yükselmeye layıksın. Şimdi o kadın o hareketi yapmış ama Atatürk bu sözü söylemeseydi o kadın, o kadının yaptığı bu kadar önemli olmazdı. O zaman burada kahraman kim? Burada kahraman Atatürk, değil mi? Bakın bu çok önemli bir ayrım. Evet. Çünkü orada Atatürk gerçekten bir kahramanlık yapmış yani. Yer neresi? Tarsus. Zaman neresi? Cumhuriyetinden, Cumhuriyetin ilanından sonraki zaman. Sonraki günler diyelim. Olay ne? Şimdi bakın. Atatürk, Atatürk'le Adile Çavuş'un arasında geçen diyalog diyeceğiz. Şimdi cümlemizi toplayalım bakalım. Atatürk Tarsus'a geldi. Kendisini karşılayan halk, halk arasında İstiklal, İstiklal Savaşı kahramanlarından Adile Çavuş da vardı. Atatürk'ün Tarsus'a yaptığı gezi esnasında Adile Çavuş'la yaşadıkları diyebilir miyiz? Atatürk'ün Tarsus'a ziyareti sırasında İstiklal İstiklal Savaşı Adile Çavuş. Çavuş ile arasında geçenler. Evet. Bakın olayı da bu şekilde yazmış olduk. Evet çocuklar, biz bugün bu derste hikaye haritasını konuştuk. Hikaye haritası nasıl çıkarılırmış? Okuduğumuz bir metinde hikayenin kahramanı, bu hikaye nerede geçmiş, nasıl bir olay olmuş, hangi zamanda olmuş şeklinde. Tabii hikaye haritası sadece okuyarak çıkarılmaz. Bazen bizler hikaye de yazarız ya da bir okuduğumuz hikayeyi özetleyebiliriz. Orada da yazarken bu soruların cevaplarının mutlaka olması gerekir. Yoksa o zaman hikaye havada kalır. Ne zaman yaşanmış? Kahramanı kimmiş? Mesela bir şeyin kahramanı yoksa o hikaye zayıftır. Çünkü insan arar yani o hikayede mesela bir sürü televizyonlarda filmler izliyorsunuz. Ne yapıyorlar? Orada yazıyorlar işte başrol, e, reklamı verilirken ya da dizi bittikten sonra başrol oyuncuları önce yazılır. Sonra o, o e, filmin, o oyunun nerede çekildiği yazılır, yeri gösterilir gibi gibi şeyler vardır ama bunları dediğim gibi bilmekte yarar vardır. E, bunları en çok nasıl nasıl anlarsınız? Çok okuyarak, okuduğunuzu vurgulu, tonlu okuyarak anlarsınız. O yüzden benim size tavsiyem çok okumanız, güzel okumanız. İyi okumalar diliyorum. Hoşça kalın.